Özellikle şu son günlerde asker ve polisimiz P K K denen vampirin pençesinde cemse cemse kırılıyor. Ve bizden susmamız, ihanet şebekelerinin yaptıklarına rıza göstermemiz isteniyor. Türkiye ezelden düşman olanlar tarafından televizyon ekranlarında, gazete sütunlarında milli hassas hassasiyetlerimizi yok etmek için gayret gösteriliyor. Bize birileri diyor ki, yürümekle ne olacak? Ortalığı karıştırıyorsunuz. Gün birlik günüdür. Biz de diyoruz ki, haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Gencecik evlatlarımız tabutlarla evlerine gönderilirken bize oturmak, susmak, tepkisiz kalmak yakışmaz diyoruz.